Antalya'da bebek günleri kapsamında etkinlikler düzenlendi. Etkinliklerde eğlenceli anlar da yaşandı. Hem bebekler hem babaları kıyasıya yarıştı. Babalar bebek bezi bağlama yarışmasına katıldı ve ilk üçe giren babalar ödüllendirildi.
Hem bebekler hem babaları yarıştı. Bebek günlerinde yapılan etkinlikler renkli görüntülere sahne oldu.
Kazanan bütün bebeklerimiz. Bunun birincisi yok.
Oğlumun kazanması için <laughs> her şeyi yolu denedim ama sonuç. Bütün bebekler birinci oldu. Evet, bütün bebekler birinci oldu. Ama biz çok eğlendik.
2 Mayıs Dünya Bebek Günü'nde Antalya Konyaaltı Belediyesi'nin düzenlediği Bebek Günleri etkinlikleri düzenlendi. 3 gün süren etkinlikte bebek yogası, söyleşiler ve eğlenceli oyunlar gerçekleştirildi. Aileler bebekleriyle hem eğlendi hem de öğrendi.
Burada çocuklarımızın gelişimi çok önemli. Ebeveynlerimizin bu noktada eğitimi de çok önemli. Aslında biz bu etkinlikleri yaparken de çocukla ailenin bağlarını güçlendirmeye çalışıyoruz.
Etkinliğin son gününde ise güzel görüntüler ortaya çıktı. Bebek bezi bağlama yarışmasında 10 baba kıyasıya yarıştı. Babalar önlerindeki oyuncak bebeklerin önce kıyafetlerini çıkartıp temizledi, ardından da bezini değiştirdi. Anneler jüri üyesiydi. Yarışmayı 42 saniyede bezi değiştirip kıyafeti giydiren Celalettin Kılıç kazandı. Kılıç belediye personeli olduğu için ödülden feragat etti.
Çok keyifliydi, güzel bir yarışmaydı. Zaten 2 aylık bir çocuğum var. O yüzden sürekli sabah akşam bez değiştirdiğim için aslına bakarsan pratiğim vardı.
Birincilik ödülü yarışmanın ikincisi Canberk Orhan Uysal'a verildi.
Kadınlar artık yalnız değil. Babalar iyiler, iddialılar. İnşallah yeni babalar bizden daha iyi olurlar.
Eşimin başarısı için tebrik ederim. Bir hani dereceye girmesini bekliyordum ama birinci olmasını beklemiyordum. <laughs> İkizlerimiz var. Tabii tecrübesi daha fazla.
Bebek emekleme yarışması da yapıldı. 5 bebeğin katıldığı yarışmada eğlenceli anlar yaşandı. Tüm bebekler birinci sayıldı.
Bu haberle bültenimizi noktalamış olalım değerli izleyenler. Bizden hemen sonra Kübra Par'la farklı açıları izleyebilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Şimdilik iyi akşamlar.